Merhabalar sevgili izleyicilerim. Hepiniz hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Hepinizin niyetine kapattım. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Sizin de güzel dilekleriniz vardır. Ne niyetinizin varsa hepsinin çıkması dileğiyle fincanımı açıyorum. Bakalım neler var. Kendisini bir köprü olarak kullandıran bir insan var size. Yani bir kişiye ulaşmanız için aracılık edebilir veya bir yere, bir kuruma ulaşmanız için köprü görevi görecek. Tıpkı hani ben eğileyim sen sırtıma çık da duvara öyle ulaş der gibi önünüzde eğilmiş bir insan kendi imkanından, kendi durumundan, pozisyonundan sizi faydalandıracak. Canlarım benim, bir kalp görüyorum ama bir tarafı daha küçük, diğer tarafı daha büyük bir şey var. Eşitsizlik var yani iki taraf arasında. Bu sizin ilişkiniz midir, çevrenizdeki başka bir ilişki midir bilmiyorum ama bir taraf daha az seviyor, bir taraf daha ilgisiz davranıyor diyebilirim. Bayağı böyle bir şey yani asimetrik bir kalp işte. Az seven tarafa bir yol görünüyor. Yani muhtemelen az sevdiği için ilişkiden vazgeçen, diğerinden kopan, uzaklaşmak isteyen taraf olacak gibi görünüyor. Yani böyle bir şey de gündeme gelebilir. Karşınıza güzel bir fırsat çıkacak. Şans, yani tamamen şansla. Böyle hani çabanızla ya da bir başkalarının yardımıyla falan değil. Tamamen şansa, belki böyle doğru zamanda, doğru yerde, doğru insanla karşılaşacaksınız. Böyle düşünün bunu. İstediğiniz bir şeyle ilgili hiç ummadığınız bir fırsat, bir beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkacak bir dileğiniz gerçekleşecek. Bu da çok yakın görünüyor. Hani bunu böyle Alaaddin'in ciniyle karşılaşmış gibi düşünün yani. Böyle bir şans, fırsat size bulacak yakın zamanda, yani bayağı yakın, çok belirgin çıkmış böyle hiç gerçekten ummadığınız anda biri ya da bir şey Hızır gibi yetişecek yani size istediğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz. Sıkıntılı bir durum var böyle maddiyatla ilgili, yani yapmak istediğiniz bir şeye ya bütçeniz yetersiz ya bir şey yapmak üzere biriktirdiğiniz bir para başka bir şey çıkıyor ve son anda elinizden çıkıyor. Yani bir konuda özellikle elinize para geçmiyor. Hani belirli bir niyet için, atıyorum her seferinde araba almak için para biriktiriyorsunuz. Başka bir iş çıkıyor ve alamıyorsunuz. O parayı başka bir şeye kullanıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Çok daha küçük bir şey için de olabilir. Bir türlü nasip olmuyor o istediğiniz şey. Bunu anca kafanızdan atıp ondan vazgeçtiğiniz zaman olacak, öyle söyleyeyim. Yine böyle bir çaba içinde görüyorum ben sizi. Yine aynı niyetle bir böyle maddiyatla ilgili bir şey girişimine başlamışsınız ama siz uğraştığınız için olmuyor. Yani her seferinde böyle aynı tepeye tırmanıp tekrar aşağı yuvarlanmak gibi.
Bir şey yapıyorsunuz burada. Bir defa da yapmayın, bir defa da hani uğraşmayın. O şey belki de size bir hediye olarak gelecek. Belki de farklı bir yerden gelecek. Belki de bu defa beklemediğiniz bir para geçecek elinize. Yani sizin çabanız burada blokaj olarak görünüyor o isteğinizin önünde. Van'ın V'si isminde olan bir yere yolculuğunuz görünüyor. İki kişi çıkmışsınız. İki kişi gideceksiniz. Yanınızdaki kişi sizden daha büyük bir büyüğünüzle gideceksiniz. 3 vakte kadar gideceğiniz yerde sizi iki tane güzel haber karşılayacak. Yani böyle bir sıkıntılı gidip sevinçli dönecek, yaslı gidip şen dönecek gibi bir şey yaşayacaksınız. Hafifleyeceksiniz yani kısacası o güzel haberleri alıp dönerken. Ters dönmüş bir kuşunuz var, size bir haber gönderilmiş ama bu haber size çarpıtılarak gelecek, değişmiş olarak gelecek. Yani birisi size artık nasıl bir haber gönderiyorsa ya git şunu al diye haber gönderdiğini düşünün. Getiren kişi git bunu alma, bunu almayacakmışsın diye haberi tam tersine çevirerek getirecek. O yüzden eğer varsa beklediğiniz önemli bir haber, bu yanlış anlaşılmalara dikkat edin. Yani iletişim kazası olmasın. Bu yazılı bir şey de olabilir. Direkt sizin elinize geçen yazılı bir mesela dilekçeyi ya da bir mahkeme sonucunu düşünün. Oradaki bir tane kelimeyi yanlış anlamanız bütün anlamı tersine çevirebilir. Böyle bir risk görünüyor. Size gelecek aydınlık bir haber yanlış anlama yüzünden olumluyu olumsuz gibi algılayabilirsiniz. Dikkatli okuyun ve bizzat kendiniz haberi bizzat birinci elden almaya çalışın lütfen. Bir kalabalık var, çalgılı, çengeli, oynamalı, böyle bol, güzel, neşeli bir kalabalık. Ortamı bozan birisi de var, uyumsuz birisi var. Şaşkınlıkla böyle bütün kalabalık onu izliyor. Hani böyle şey, ortamı bozan derken kavga gürültü çıkaran falan anlamında değil. Yani biraz böyle belki neşenin de dozunu kaçıran, belki sarhoşça hareket eden böyle biri daha da çok ortama aslında neşe katıyor. Herkes şaşkınlıkla ama bir o kadar gülerek onu izler vaziyette de çıkmış. Güzel böyle bir kalabalığınız olacak, ya bir kutlama ya bir düğün, bir festival, buna benzer bir kalabalık içinde bayağı bir böyle eğleneceksiniz arkadaşlar, kurtlarınızı dökeceksiniz. Ve bu kalabalıkta birisi de elinizden tutmuş görünüyor. Öyle sıradan bir el tutuş değil yani, onu da söyleyeyim. Yalnızlar böyle bir kalabalıkta bir ortamda şey bulabilirsiniz, sevgili bulabilirsiniz, birisi girebilir hayatınıza.
9 vakte kadar 9 hafta ya da yani 9 ay da olabilir ama 9 hafta ben bunu net söyleyebilirim yani durumuna bakarak. 9 hafta içinde bir konuda yerinizi sağlamlaştıracaksınız. Ya bir insanla olan ortaklığınız mesela kağıt üstünde bir sözleşmeye dönecek. Ya mesela sözleşmeli çalışıyorsanız bir iş yerinde kadroya geçeceksiniz veya işte ücretli öğretmenlik yapıyorsanız atamanız gerçekleşecek. Böyle düşünebilirsiniz. Bir yerde artık sağlam çivi çakarak bir yere sabitleneceksiniz artık ve bununla ilgili bir de Y harfi çıkmış. Hatta G harfi de çıkmış. Y ve G harfleri. Bakın burada size de gösterebilirim Y ve G harflerini. Eğer atama falan bekliyorsanız belki de Yozgat'a Mozgat'a atanacaksınızdır. <laughs> O yüzden çıkmış olabilir. Ya da mesela okulunuzun adında olabilir. Ama sağlam, yani bir sağlam şeyinizi alıyorsunuz. Yerinizi sağlamlaştıracaksınız yani. Garantinizi alacaksınız elinize. 3 gün süren böyle bir kalabalık yolculuk diyeyim. Yani böyle bir tur, bir tatil, bu tarz bir şeyiniz olabilir. 3 gün sürecek ya da belki 3 ayrı yere, hani oluyor ya böyle günübirlik ama 3 ayrı bölgeyi geziyor. İşte 3 turistik yeri ya da 3 tarihi yeri. Buna benzer bir şey olabilir. Bana kalırsa 3 gün sürecek. Böyle bir kafile içinde çıkmışsınız. Ama sanki oradaki o kalabalık böyle semah döner gibi çıkmış. Çok güzel bir ortam. Yani böyle hareket halinde herkes birbirine geçmiş. Yani kimse de böyle senlik benlik kalmamış. Böyle güzel bir ortam ki hemen üstünde de bir muska var. Böyle koruma muskası, bembeyaz, bakın görüyor musunuz, üçgen. Burada yani artık böyle gerçekten insanlar hani bedenler falan sanki böyle yok olmuş da ruhlar bir olmuş, gönüller bir olmuş. Böyle bir ortam. Bu ortam işte bir koruma şeyi de yaratacak. Hepsinin, burada bulunan herkesin üstünde bir koruma şeyi de yaratacak, enerjisi diyeyim yani. Sanki böyle bir birbirine herkes tılsım yapmış gibi böyle bir ortam, garip bir ortam size çok iyi gelecek. Varsa böyle bir planınız, 3 günlük bir gezi, bir organizasyon, bir etkinlik projesi, hiç kaçırmayın derim. Yani o kadar güzel çıkmış ki, o kadar hayırlı, o kadar aydınlık çıkmış ki.
Hane içinde iki kişi birbirinize kuvvet veriyorsunuz, destek oluyorsunuz. Yani üçüncü bir kişinin ya yarattığı bir hatayı telafi etmek üzere ya onun verdiği bir üzüntüyü telafi etmek üzere. Yani birisi bir şey yapmış, bir üçüncü hane içinde diğer iki kişiyi üzmüş, iki kişi de birbirine kenetlenmiş, birbirine destek olur vaziyette çıkmış. Ama diğer üçüncü de sonradan gelecek. Yani ne hata yaptıysa yani bu iki kişiyi soktuğu durumun farkında aslında tekrar oraya yanaşacak gibi görünüyor. Hanenize güzel küçük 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 ama bir sürü balıklar geliyor. Yani bakın burada var, burada var, şurada var, burada var. Yani o kadar güzel ki bir sürü, hepsi çok böyle küçük küçük ama yani dört bir yandan geliyor. Hani mesela hane kalabalık mı bilmiyorum. Herkes iş bulabilir. Hanede işte iki kişi işsizdir, ikisi de bulur atıyorum. Ya da böyle farklı ek iş fırsatları olur. Farklı yerlerden yani gelecek böyle maddi kısmetler var. Haneden bir kişiye de bir yol görünüyor. Biraz uzak bir yere görünüyor ve yine bu yolda da şey var. Fincanda da size söyledim ya, V harfi olan bir yere gideceksiniz diye, bir büyüğünüz de belki ailenizden birisidir o büyüğünüz. Yine burada da o gideceğiniz yol üzerinde bir V harfi çıkmış görünüyor arkadaşlar. Ama aile ilişkilerinizde, ailenizde yeni bir şey başlıyor. Böyle bir yenilenme enerjisi var yani hanenizde. Ya böyle gündeminiz değişecek ya birbirinize olan şeyiniz değişecek, anlayışınız genişleyecek. Yani hanede bir huzur, bir anlayış havası hakim görünüyor. Bir de bir kapı açılıyor burada haneden dışarıya yine, ama bu diğer dediğim değil. Hani dedim ya birine yol var. O öyle gitgelli bir şeydi. Bu farklı bir şey. Yani birisi evlenebilir. Birisi ne bileyim hayatıyla ilgili böyle bu tarz önemli bir karar alabilir. Birisine bir yeni kapı açılıyor haneden dışarıya doğru. Belki yaşadığı yeri tamamen değiştirebilir. Aralanmış yani, o kapı aralanmış. Evet canlarım benim, bu kadar falımız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.